Şimdi Brawl Stars oynuyoruz. Ben size ne göstereceğim biliyor musunuz? Öyle böyle bir şey göstereceğim ki. Yani bu arada arkadaşlar ben konuştum birazcık. Aa, inanmayacaksınız ama ben arkadaşlar Y B Z'yi gördüm. Ee, bunu nasıl gördüm diye sorabilirsiniz. Sizce bakıyorsunuz liderlik tablolarında yerel sıramada Yerel sıramada ya ta hayır hayır <laughs> bir şey oldu. Şurada bir yerde bir şey olmalı. Bak. Bak yani şurada bir yerde. Bir tane isim vardı, neydi? Dur bak, herkesin Y B ya. Hah arkadaşlar. Kutsal pandayı bulduk bile. Y B Z'yi de bulduk arkadaşlar. Ve sonra Y B Z'nin ben Y B Z arkadaşlar buradan gördüm. Y B Z Laz e, kulüp etiketi falan filan. Bu arkadaşlar bak herkesin ismi Y B Z, herkesin ismi Y ile başlıyor neredeyse. Şurada bak Y B Z var. Kutsal Panda var. Berat Orkun var. Alena Dark var. Başka Laz olabilir mi? Laz vardır ya. Nerede? Ha, Hamza var. Hamza'yı herhalde biliyorsunuz. Bilmiyorum ama ben biliyorum. Biliyorsunuz söyleyin. Hamza'yı ben biliyorum arkadaşlar. Neyse. Carlos var arkadaşlar. Bakın. Carlos var ya. Carlos. Ve evet, Carlos da otuz beş şey yapmıştı en son. Başka onun otuz bir karakteri yok mu? Yok. <coughs> Carlos var. Neyse. Carlos var. Sonra gene adı Y B. Arkadaşlar bakın Laskopat var ya. Laskopat. Arkadaşlar. Laskopat var bildiğiniz ya. Laskopat nedir abi ya? Laskopat bak. Laskopat. Yani Laskopat ya. <laughs> Bak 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 her şeyi bak bak. otuz bir şey falan filan falan filan filan. Lo bak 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 her şeyi ya.
Evet ben biliyorum arkadaşlar bunun şeyini. Arkadaşlar Laş Kapat var. Bak. Sayalım ama şey yok yani. Berat Berat Ali Yılmaz yok. Laz var. Laş Kapat şurada. Başkan, yar başkan yardım. Laş Kapat var. Y B Z var. Alona Dark var. Berat Orkun var. Kutsal Panda var. Hamza var. Sonra şurada bir yerde bir tane isim olmalı. Şu da var. Bakın. Evet gördüğünüz gibi. Barış Y T var. Evet arkadaşlar. otuz bin kupa arkadaşlar ya. Baksana abi her şey otuz bin neredeyse. Neyse. Arkadaşlar bunu siz görürsünüz. Neyse. Çıkalım şimdi kupa kasak. Bakın ya arkadaşlar Y B Z'ye girelim bir de. kırkta kırk. Ee, Piper'ı yedi yüz kupa. Ee, Amber'ı, Shelly'si, Colt işte Blue, Blue, e, şey falan filan. Yani otuz rütbe şeyi var. sekiz biti var. otuz rütbe bir şey var. otuz rütbe şeyi var. Neredeyse G'yi de otuz rütbe yapacaktı da. Yapamadı. Yapacak herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar. Yeni video atarsa yapar belki. Bilmiyorum. Bunun en çok kupası arkadaşlar yirmi sekiz bin yetmiş beş arkadaşlar. Bak bak. Bitiririz o yani o kadar yani. iki yüz. Şu an arkadaşlar şu an yirmi beş bin sekiz yüz doksan yedi kupa arkadaşlar. E, Y B Z'ler Türkiye, Y B Z'ler Utku. Bu arada Utku Ali'yi de biliyorsunuz, yorumlara yazın arkadaşlar. Bu da çok iyi arkadaşlar ama, ama Farhat var mı bilmiyorum. Farhat'ı ben göremedim. Gördüyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Hayron var. Bu kim lan? Hayron. Oo tamam güzel. Bu ki. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi birazcık oyun oynayalım. Oh. Aslında bu arada bana söyleyince arkadaşlar ben zekilendim, tamam mı? on yüklü ben bak arkadaşlar ben zekilen iki yüklüyüm, on yüklü sekiz bit öldürdüm yani. Adam da salak herhalde vurmadan öldüreceğim diye. Neyse arkadaşlar. Şimdi evet ben burada altınlarımı biriktirip yani iki bin üç bin yaparak şunları seviyelerini anlat. Ay şey yapacağım. Bu da akşam gene de çekecek. Dynamite'ı yirmi rütbe yapacağız arkadaşlar akşam. Olacak. Yani Herkese bir şey olmaz. Boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapsam ki ya? Neyle oynasam arkadaşlar? Şöyle mi oynasam? Yok ya. Colt mu oynasam? Colt ben seviyorum ama oynamayacağım. Abi çekmeyin ya. Gel lan. Gel lan. Bak red dedi işte. Anca red dedi. Allah ne oldu? Arkadaşım oyun oynuyor mu? Yok oynamıyor. Adam altı bin kupa sorucu var. Tamam. Adam dokuz bin kupa Mortis'i var. Daha bizim yok ya. Bak yeni görevler gelmiş. Şimdi buradan bir tane kutu açıyorum. Sizin için arkadaşlar açtım. Yoksa açmazdım. Şimdi şuradan dursun şu. Dursun. Şuradan bismillah get. Devam ettim arkadaşlar. Abi bir şey çıkmaz ki. Bak. Bak. Çıkmadı. Ay ama böyle şeyler savaş topu ne kadar çıktı. Savaş topuna ne alayım arkadaşlar? Siz karar verin. Ne alsam mı? Gibi mi alayım? Gibi mi alsam? Dynamite mi alsam? Brock alayım ben. Ya da Colette mi alsam? Colette'i arkadaşlar kaç gündür oynuyor. O yüzden Colette alacağım. Colette'i yani bir iki haftadır oynamıyoruz. İki hafta geçti neredeyse. Hatta üç de olabilir. Ben bu haritayı bilmiyordum ki. Neyse hadi bakalım. Al. Güzel. Ya neyse. Arkadaşlar Brock alır onu. Brock alır aldı. Güzel bir tane kimse öldürün sonra gol atın işte ya. Hadi ya. Hadi ya. Colette, Colette, Colette.
At. Tamam. Arkadaşlar biz golümüzü attık. Hop aldık. Şurada bir an atamadık zannettim ya. Neyse çok hızlı bitti zaten. Ve beleş on iki kupa kazandım arkadaşlar ya. Beleş on iki kupa ya. Arkadaşlar da kaçıncıyım ben arkadaşlar? Aha. Ee, e, davetlerden kabul et. Oyun oynuyor mu? Tamam neyse. Samurdu Baba'yı çağıracak mı? Samurdu Baba'ya baksan. Hadi bakayım hazırı var kanka. Hayra, Seyirciler kanalına abone olsana, benim kanalım. Tamam. Kanka. Tamam kanka. Hadi arkadaşlar, burada bu arkadaşlar çok zengin arkadaşlar. Aa, Süperci akşamı kaç var? Ha bu başka birisi arkadaşlar. Ama bu da bu da iyi oyuncu. Arkadaşlar ben bu kanalı yapacağım, yaparım. Ters kanalını oynamasam benim kanalım diyor. Neyse bir şey gördüm. Samurdu Baba sen nasıl o kadar şey? Daha bizim o kadar şeyimiz yok ya. Ne demiş? Alırım. Hadi hazır verin. Arkadaşlar bakın bakın. Adamın kaç tane kıyafeti var arkadaşlar. Adamın bak bak. Ee, bak bak neleri kazan. Benim yok arkadaşlar. Benim yok.
Arkadaşlar Amber bile var ya. Çok Tamam artık yeter. Hadi hazır verin ya. Burada oyun oynuyorsunuz. Bana hava atmaya çalışıyorsunuz ya. Bakayım ne diyor. Bak bunun da mı adı? Ha bunu anlattım. Bunun ne elleri var ya? Benim yok da arkadaşlar. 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 Adamın ne? Adam kaç karakteri? Hana pu pu pu. Neyse ben Kore kalacağım. Oğlum ne yapacağım ben? Baba tiplere bak ya. Neyse artık. Hadi ya. Hazır ver. Hadi ya. Sen de mi girdin kanka? Hadi kanka ya. Hadi, hadi artık Çok. Hadi zaten ben oynayayım aslında. Arkadaşlar abi video çekiyor musun? Unutmuşum arkadaşlar. Neyse şurada çakal Frank var. Lan topu alacağım zannettim, alamadım ya. Bak bak bula bak. Sen kendin bir şey zannediyorsun. Arkadaşlar her şeyi ben yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oo. Neyse. Bu kadar da. Tamam abi. Abi tamam. Tamam. Güzel. Golümüzü attık. Frank'i öldürelim. Kaçın. Kaçın abi. Geliyor ama ama bizim kale kırıldı ya onlarınki. Değil. Ha güzel güzel. Güzel abi. Abi ya yapmayın ya. Güzel öldürdüm. Güzel şaka. Neyse. Bana. Lan ben senin. Tipe bak ya arkadaşlar ya. Güzel. Güzel tuttu. Ya abi ya. Uzaklaştır işte. Ah tamam. Uf ya arkadaşlar. Adam salak bildiğin ya. Tipe bak.
Neyse arkadaşlar. Lan benim kulübün adı neydi kanka? Ya kulüp neydi ya? Kulübün adı. Arkadaşlar şunun kanalı varmış. Şuna bir abone olayım. Gelin arkadaşlar. Bu nedir ya? Arkadaşlar burada kanalıma gireyim mi girmeyeyim mi? Şu anda gireyim. Ben kanalıma şeyini değiştirdim. Şöyle kanalım var işte. Yani ne ne şeyse. Neyse arkadaşlar şimdi şunun kanalına abone olalım. Neydi? Ee, dur abi neydi? Neydi? Şey arkadaşlar ben ya da bunun videodan sonra kanalına abone olurum arkadaşlar. Yani şu anda oynayak. <laughs> Burada bayağı istiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar mı? Çünkü video yirmi dakika olacak. Neyse. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hatta arkadaşlar bu da hmm, neyse boş verin arkadaşlar. Hoşça kalın.